Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Brawl Stars'a başlıyorum. Raffle'la başlayacağım. Raffle bir 150-200 kupa yapacağım. Yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Sonra kit almıştım. En son oynadığım zaman. Kit'i de bayağı bir kasacağım. Yani onda bayağı bayağı kasacağım. İlk olarak Raffle'dan başlayalım. Uzun zamandır oynamıyordum. Yani bıraktığım dönemler oldu. Bırakmasaydım bayağı bir kasardım. Artık bırakmamaya çalışacağım. Ama bunu okula tatilken yapmalıydım, bırakmamayı. Okullar başladığı için bırakmamayı yapamıyorum. Azıcık bırakıyorum. Tatillerde oynuyorum en fazla. Neyse. Doğalım. Normalde Minecraft çekecektim ama Minecraft kaldırmadı. Kaldırır da işte ne diyeyim, yüklenmedi yani. Bomboş 2 saat bekliyorsun. Ondan dolayı Minecraft oynamıyorum. Brawl Stars oynuyorum. Olursa onu da çekeriz. Sıkıntı değil. Tamam. Bu tur da bitti. Ha, şimdiden söyleyeyim, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Raffle'da oradan çıkardım. Aslında da alırdım. Aa, bir şeyim kalmış, bir taşım. 15 tane daha alalım. Tamam, devam edelim. Her gün düzenli video atmaya çalışacağım. Minecraft, Brawl Stars, Car Parking. Bu içerikleri yapacağım. Haftanın 3 günü Brawl Stars satacağım. Bir günü Car Parking ya da 2 günü. 2 günü veya 3 günü de Minecraft atacağım. Yarın atabilirsem Minecraft atmayı düşünüyorum. Minecraft atamazsam Car Parking atacağım.
Ben nereye atıyorum ya? Dur dur dur. Hadi Amber öldürürsün. Tamam neyse, hesaplaşma geldi. Ben doğacağım birazdan. Ölmemeye çalış. Ama ölecek ya. Ne yapacak bir şey yok. Bu turu da aldık. Baya baya kupa kasıyorum. Saat da 8:50. Bu saatte size video atmak için uğraşıyorum. 6.30'da uyandım. Arkadaşlar, size video atmak için uğraşıyorum. Okullar açıldı. Nasıl gidiyor? Kaça geçtiniz? Şurada. Hadi be, kaçtı. Aa, onun işi varmış. İşteymiş, gerçekmiş. Hay. Sinek de geldi. Psikolojimi bozuyor ya. Eve nereden girdiğini bilmiyorum da. Çıkmayacak hiç. Tekrar öldürdüm. Hesaplaşma. Şunları öldürebilirsem öldüreceğim. 10 yüklüğü zor olur da Darling. 11 oluyor. Hayda. Tamam öldürdün. Tamam bitti artık. Yendik. Onda yenir inşallah. Tiki. Ama şu benim öldüreceğim. Ama beni öldüren doğarsa yenerim. Oran et. Hadi. Hayır ya. Biri ölüyor, biri doğuyor. İnternet gitti. Tamam. Devam edelim.
Gitsene ya. Ya oğlum yürü git. Oğlum. Seni diye. Ay. Da. Şuraya biraz kontrole girelim. Neyse 11 var. Herkes ileri ileri ileri. Şunu götürsen. Diğeri nerede? Şurada bir diğeri var. Sen onu öldür, ben onu öldürürüm. Bu benim leşimdir. Benim leşim dedim. Çıkalım artık. Şunu tıkla, şöyle şöyle. Durmadan da yeni takipçi, yeni takipçi, yeni takipçi bıktım. TikTok'ta buradan takipçi kasıyorum da kullanmıyorum artık. Videomu yapmıyorum. Şöyle bir şey. İki tane falan geçebilir miyim?
Tam 10 dakikadır çekimdeyiz. Tekrar söylüyorum, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ha, burada. İkisi de bir yere dağılmış. Öldüremeyeceğimizi sanıyorlar. Yedili kazanma serimiz var. Bir başımdan git sinek ya. Canım 65. Neyse. Gezelim biraz. Dazalım. Yine kazandık.
İnternet gitti ya. Neyse. Değil. Hayda. Hayır. Yeni karakter lazım bana. Ve tanımadım istiyor. Bağlantı kesildi.
Aa, ayı görüyorum şu an arkadaşlar. Şu an karşımda ayı var. Balkondan dışarıda ayı var. Artık dışarıda ayı görüyorum. Ve yarım ay. Aynen. Bakayım. Aynen. Yarım ay. Yine birinciyiz. Oğlum ya, yine internet gitti. Neyse şöyle dönüp böyle böyle. Ama ya burada videoyu bitirsem mi? En iyisi burada videoyu bitireyim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Görüşürüz.